Sonunda istediğim oyuncağı aldım. Gördüğünüz gibi şimdi bunu açacağım. Bunu o kadar çok istiyordum ki gelmesini.
Tamam geldi.
Çok merak ettim. Bugün çok mutsuzdum. Bu beni mutlu etti şu an.
Çok güzel. Güzel mi?
Gel yapma.
Hadi ben bir şey yapmıyorum.
Bayağı büyük. İçindeki tüm eşyalarıyla geldi. Papırda kaldım arkadaşlar. Bunu açacağım. Şöyle buradan böyle açılıyormuş. Ve bakın burada fermuarı da var. Yani istersen bunu. Bakın bu gözlüğü. Bu bandanası. Bu kendisi. Arkasında böyle fermuarı var. Bu da kıyafeti. Dokunma.
Bakıyorum Asya.
Bak.
Gözlüğünde cam varmış mı?
Evet bak var, normal gözlük yani. Bandanası ve çantası arkadaşlar. Çantasının içi açılıyor mu? Açılmıyor, neyse. Gördüğünüz gibi çantası da beyaz çıktı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz için gelin bunu giydireceğiz. Sanırım bu fermuarı içindeki pamuklar var. Fermuar. Nasıl girecek şimdi bunun kafasına? Bunu nasıl sokacağız ki?
İnanamıyorum.
Bayağı büyük. Ben bu kadar...
Allah aşkına bir bakayım.
Hayır. Olmaz. Güzel ve bunu ben de kullanırım. Bakın arkadaşlar, ben bu oyuncağı gördüm. Sonra 2-3 gün sonra da sipariş ettim. Çok güzel. Şimdi bunu nereden giydireceğiz? Şimdi bunu benim koca kafasından nasıl geçecek? Tatlı. Ve ben bunu birazdan alıp kuzenim Elisa'ya gideceğim. Öyle geliyor diyeceğim. Evet, şimdi bunu giydirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi giydirdim yere. Bakın giydirdim. Çok da tatlı. Şimdi çantasını takıyorum. Şöyle yine kocaman bir kafası. Yalnız ben bunu bu kadar büyük zannetmemiştim. Daha küçüktür. Şimdi bakın çantasının bandanası. Bakın bu bana olur mu? Bana da oluyor bu. Bu benim olsun. Hayır olmasın. Biliyorsunuz zaten arkadaşlar Elisa'yı benim video arkadaşım. Şimdi bunu burada böyle giydireceğiz. Ama kafasındaki şuradaki şeye bakın. İşte biz arkadaşlar bu gözlük işte. Ben bunu bir kere deneyeceğim. Numaralı mı, numarasız mı, normal mi, dinlendirici bana olacak mı? <sighs> Neyse bunu papırdağa takalım. İşte onun yani.
Peki ben ilk önce bu gözlüğünü giydireyim. Arkadaşlar abone olup like at. Şimdi arkadaşlar Papu'dan size söylemesi gereken büyük bir şey yok. Neyse bunu böyle olmuyor. Niye Papu'dan uygun değil. Neyse normal haliyle de güzel. Benim çok güzel bir papırdağım oldu. Ama arkadaşlar bu gözlük dış gözlüğü takmayı bir beceremedim. Arkadaşlar şu tatlını görüyor musunuz? Ve ben bunu 430 TL, 440 TL'ye aldım. Ama aslında 430 10 TL'de bunu aldığımız için de indirim yapıldı. 430 TL lütfen alın. Aldığım yer Trendyol, lütfen alın. Çok saçma yaptım. Elisa'nın yanına götürmeye gidiyorum. Bay bay. Şunun arkasına bakın ya. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi Baba'dan söylemesi gereken mesajı verip gidiyoruz. Arkadaşlar tüm videolarımızı izliyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Daha 10 abonemiz bile yok. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Sadece 8 abonem var. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Duydunuz arkadaşlar. Lütfen. Çok seviyorum. Bay bay.